Yıllar sonra eşimi beraber bir video çekmeye ikna ettim.
İlk favorim Yargı. <laughs> Oğlum niye patlıyorsun, salak mısın?
Poyraz Karayel.
<laughs>
Peki bir fan girl'le evli olmak? Çok deha dedik, benim psikolojim kaldırmadı. <laughs> Söz özelinde bence devam edelim çünkü 4 kere onu izlemişsin. Selam bebeklerim, kanala hoş geldiniz. Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk canım.
<laughs> Sonunda, sonunda yıllar sonra eşimi beraber bir video çekmeye ikna ettim. Bugün aslında birçok dizi hakkında konuşacağız. Aslında amacım şu: bir kadın izleyiciyle, bir fiktofilio insan ile, bir fan girl ile normal bir genel izleyici. Böyle de çok mu şey oldu? Hiç kimsenin fanı olmaksızın genel izleyicinin yorumu arasındaki farklar, bakış açılarımız arasındaki farklar, hangi dizileri seviyoruz, ortak izlediğimiz diziler neler vesaire, bunlar hakkında bir sohbet edelim istedim.
Edelim.
Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Biz seninle çok fazla Türk dizisi izledik beraber, benim zorumla genelde. Bu izlediğimiz ya da senin kendi izlediğin diziler arasında en çok beğendiğin, senaryosunu mantıklı bulduğun, severek izlediğin dizi veya diziler nelerdi?
Yargı diyorum.
Yargı.
İlk favorim Yargı. İkinci favorim yine ismini sürekli unuttuğum ve Ayşegül olarak <laughs>
Poyraz Karayel. Ezberle be adam.
Poyraz Karayel. Ama ilk başta bestimi soruyorsan da Söz tabii ki.
Söz, evet. Ben bundan daha önce bir videomda sanırım bahsetmiştim senin Söz izlemenle alakalı.
Evet. 4 defa falan izlemişimdir.
Bir erkek için çok iyi oran.
4 veya 5 defa izlemişimdir. Yani YouTube'daki izlenmelerin birçoğu benim. <laughs>
Peki neden Söz, Poyraz Karayel, Yargı? Söz özelinde bence devam edelim çünkü 4 kere onu izlemişsin. Neden mesela Söz'ü bu kadar seviyorsun? Seni çeken ne Söz dizisinde?
Askeri diziler mi desem, polisiye diziler benim biraz ilgimi çekiyor. Yani bence birçok insanın da ilgisini çekiyor. Hani bir kitle vardır ya, bazıları işte mafyavari diziler, işte Kurtlar Vadisi'dir, Çukur'dur vesaire giderken bazıları da işte sözvari, işte teşkilat olabilir.
Hı. Teşkilat.
Film olarak bakacaksak dağ filmi olabilir veya işte dizide bakacaksak Söz olabilir. Bu tarz diziler daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü burada sadece aşka yönelik veya işte sadece toplumsal işte problemlere yönelik şeyler değil de daha aksiyonvari işler yapıldığı için daha hoşuma gidiyor benim.
Anladım. Bir de tabii bu tarz dizilerde Söz gibi ya da işte Dağ filmi çok severim.
Hı hı.
Bunlar da daha çok böyle hani mantık çerçevesinde ilerlemesi, karakterlerin gerçekçi olması, karakterlerin bir hayatı olması, bir derdi olması, arada dostluk, arkadaşlık, aile kavramlarının detaylı işleniyor olması da bence erkek izleyicide gerçekçilik algısı aslında.
Tabii gerçekçilik algısı şöyle. Mesela örnek veriyorum, ben Sen benim o huyumu bilirsin. Hani ben diziyi izlerim ama diziyi izledikten sonra aklımda çoğu zaman bir şey kalmaz yani.
Evet.
Çok nadir şeyler kalır aklımda ama mesela sözle alakalı birçok şey aklımda kalıyor benim. Neden? Çünkü karakterin hikayesine zaman zaman öyle bir değindiler ki o ister istemez insanın beynine kazındı ya da ne bileyim ben dört defa izlediğim için de olabilir ama işte şu var.
<laughs> Muhtemelen o yüzdendir.
Ben ilk izlediğimde bu zaten kazınmıştı benim aklıma.
Peki tam tersi bir soru soracağım. Bu soruya şu an güncel olarak vereceğimiz cevabın aynı olduğunu düşünüyorum. Bir dizide seni iten, böyle izlemekten aslında keyif aldığın <laughs> ama izlerken de ben şu an ne izliyorum dedirten şeyler nedir bir Türk dizisinde?
Konunun sürekli değişmesi ve bir yere bağlanmaması. Cevabını ikimiz de biliyoruz, bunu söyleyeyim mi? Ama Deha'ya bence sonra girelim ya. Deha'nın çok çünkü son zamanlarda son birkaç bölüm, evet, son birkaç bölümdür özellikle çok fazla falsosu var.
<laughs> Daha ayrı video.
Yani beni mesela ekranda tutamıyor.
Çok. Beni de tutamıyor. İmre hariç tutamıyor yani. Peki bir fan girl'le evli olmak. Yani beni zaten izleyenler biliyor. Sen de çok iyi yakından <laughs> tanıyorsun aynı. Nasıl bir şey? Bir fan girl'le evli olmak. Bunu bana soruyorlar ama ben bunu bilemem. Bunu o bilebilir. Yani hani evlilik hayatında fan girl olman, eşinin fan girl olduğunu biliyor olması. Bu yüzden ilişkisinden ayrılan çok fazla çünkü kız kardeşim, bacım var. Hani ne düşünüyorsun yani evlilik hayatını etkiliyor mu senin benim fan girl olmam?
Ya bu konu aslında kişiden kişiye değişir. Yani kişiden kişiye der, erkekten erkeğe değil de aslında kadından kadına değişir. Yani fangörlüğü hayatının neresine koyduğuna bağlı değişiklik gösterir. Sen ondan zevk alıyorsun. O kendine ayırdığın bir vakit olarak düşünüyorum ben onu.
E tabii saklamaya mesela hani bunu sakladığını bildiğim çünkü arkadaşlarım var ailesinden, sevgilisinden, eşinden. Yani eşinden saklayamazsın öyle bir dünya yok da bu sefer şeye döner. Ya sen sürekli telefonda ne yapıyorsun? Hani benim ne yaptığımı biliyor. Ben kızlarla konuşuyorum, deha zorbalıyorum, deha editi yapıyorum. Benim genelde problem yaşadığımız konu dizinin benim moralimi bozuyor olmasına çok <laughs> sinirleniyor. Bir şey oluyor mesela suratım düşüyor, fragman mı gelmedi falan <laughs> şeklinde beni zorbalıyor ama biliyor en azından.
Gece uykudan uyandım. Dız diye sana bir mesaj geldi mesela. Gece saat 3.30-4 falan.
Gece 4.
Ya ki, zaten şeyi biliyorum hani o kesin Instagram'dan veya işte Twitter'dan biri bir yorum atmıştır, bir şey olmuştur falan.
Zaten.
Kesinlikle diziyle alakalı olduğunu eminim. Kalktım baktım diziyle alakalı. Tam ben bakarken de zaten sen bir sıçradın havaya ne oluyor falan diye. Sonra yattım uyudum. Çünkü biliyorum oradan gelecek yani mesaj.
Mesela.
Keşke o kadar Twitter aleminde vesaire bu kadar dehayı dert etmese. Çünkü psikolojik sorun yaratıyor kendi kendine.
Benim karımda böyle bir problem var.
<laughs>
Şikayetimi de yapayım buradan.
Bu bir problem değil.
Bu bir problem.
Açıklamak istiyorum.
Moralin bozuluyor.
Moralim bozuluyor.
Moralin bozulunca bu suratına yansıyor. Suratına yansıyınca ben sana baktığımda mutsuz bir insan görmek istemiyorum yani.
Yargıda mesela şimdi erkek izleyici genelde eşimin yorumu, kendin asıl söylesen daha iyi de bunu. Aşk izlemek çok istemediğini erkek izleyicinin daha çok aksiyon, polisiye, merak bunları izlemek istediğini iddia ediyorsun.
Evet, erkek izleyici olarak bence biz şuna dikkat ediyoruz. Tamamen bir mantık çerçevesi arıyoruz burada. Ya da bilmiyorum, ben öyle arıyorum. Bir mantığa oturmuş bir senaryoyla aksiyon ve aşk harman bir şekilde gitmesi gerekiyor. Yani dizinin belli bir kısmında aşk, belli bir kısmında aksiyon değil de aksiyon yaşanırken <laughs> aşkı görmek daha mantıklı oluyor. Yani dizinin geneli aslında aksiyona bağlı ama içinde aşktan da işte sevgiden de dostluktan da arkadaşlıktan da ve mantıktan da bir işte plan projeden de bahsedilmesi gerekiyor bence. Daha çok ekran başında tutuyor insanı.
Tabii bunu mesela işte başaran işler Poyraz Karayel.
Evet, kesinlikle beni ekran başında tutmuştu ve merak ede ede 2 günde mi bitirdik onu? Şey 2 günde değil pardon.
Yok ya bir haftada falan bitirmişizdir.
Bir haftada falan bitirdik mesela çünkü uyumuyordum.
Yargı öyleydi. Yargıda da
Yargıyı da çok kısa sürede bitirdik. Sen 3 ay falan sürer dedim.
<laughs> dedim bu arada.
<laughs> Bir ayda falan bitirdik onu.
Bir ayda bitirdik. Mesela biz seninle en çok ayıla bayıla izlediğimiz dizilerden biri Mucize Doktor'du.
Aa.
Orada aşk çok önemliydi. Ali'nin aşkı çok önemliydi. Ama daha çok Ferman ve Ali aslında ikisinin ilişkisini daha çok sevmiyor muyduk?
Baktığın zaman Ferman ve işte Ali'nin ilişkisinde hem bir abi kardeşlik vardı hem önce Ferman bir ön yargı.
Evet.
Aslında orada ön yargıyı işlediler.
Evet.
Ferman şunu gördü daha sonrasında, ya ben ön yargılı olmamalıyımı gördü. İzleyiciye de onu gayet güzel entegre ettiler bence.
Çok güzel.
Sonra mesela işte Ferman Ali'siz ameliyat yapmaz oldu, bir şeyler oldu falan. Mesela Mucize Doktor'da yine Deha'ya bağlanacak konu, özür diliyorum ama şimdi mesela Mucize Doktor'da da bir mucize var, tamam mı?
<laughs> Yine de.
Deha gibi düşün bu şeyi, Ali Vefa'yı.
Deha evet.
Gözüyle tomografi çekiyor falan.
Evet.
Bu bir mucize olarak bizim karşımıza geldi. Deha'da da Deha şimdi bir problem çözüyor ama senaryo o yönde gitmiyor. Senaryo böyle döndü ondan sonra ama Mucize Doktor'da bir mucize var ve bu adam böyle gidiyor yani.
Onur Tuna'dan konuyu ben Mahkum'a bağlayacağım izninle. Mahkum hakkında mesela ne düşünüyorsun? İlk sezonu diyeyim.
Mahkum çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi bir iş. Oyunculukla alakalı olduğunu düşünüyorum. Hem oyunculuk hem de çekim
Kalitesi.
tekniğiyle alakalı. Çünkü bir karakterimiz var. Çift karakter oynayan bir oyuncumuz var. Muazzam bir oyun sergiliyor.
Gelmiş geçmiş en iyi diziler arasında ilk 3'e falan girer bence.
Bence de girer. Hem İsmail Hacıoğlu zaten ben artık bu konuda yaptığım her videoda mutlaka kendisini överim. Onur Tuna da çok çok iyiydi bence. Ben zaten bu videodan sonra muhtemelen Mahkum için bir video çekeceğim. Orada çok daha detaylı anlatacağım zaten hani Mahkum'un esas hikayesi, konusu neydi, ne olması gerekiyordu, nereye gitti konu vesaire.
Hı hı. İkinci sezona geçtikten sonra artık örnek alabilecekleri bir iş yok ya karşılarında.
Hı hı.
Ne yazacaklarını sapıtıyor insanlar ve konuyu bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar ama bence olmuyor. Mesela onun senaristini hiç bilmiyorum. Kim?
Kimin?
Mahkumun.
Uğraş Güneş.
Mesela onu hiç duymadım, etmedim, bilmem etmem. Ama Ethem Özışık'ı çoğu zaman işte Twitter'da falan da karşıma geliyor.
Evet. Ben hep söylüyorum, Mahkum'u keşke Ethem yazsaydı. İçimizden geçerdi gerçekten. Çok güzel yazardı ve Barış'a öyle bir son yazardı ki böyle ağlamaktan böyle yıllarca hatırlardık o filmi. Ah. Şimdi Deha'ya gelmeden önce son bir <laughs> çukur. <laughs> Zorla çukur izlettiğim bir evredeyiz çünkü şu anda. Haftada 6 gün çukur, bir gün Deha ile gerçekten kafayı yemek üzere olduğum bir evredeyim.
Sabahları da Sihirli Annem.
Sabahları da Sihirli Annem. Çok kafamın içine hayal edebilirim. <laughs>
Çukur'u ben sonradan izledim. Bazı bölümlerini izledim. Öyle aman aman açıp da izleyeyim şey yok, kafası yoktu hiçbir zaman bende ama şu anda var mesela. Şu an merak ediyorum bölümlerini. Her dizide olması gerektiği gibi bölümü bitirirken bir şeyleri merak ettirtiyorlar insana ki o dönem de öyleydi muhtemelen. Çünkü reytinglerde gayet sözle yarışıyordu.
Evet.
Sözle yarıştığı için de ufaktan bir merak ediyorduk. Biz de fragmanlarını falan izliyordum ben o zaman ama açıp da hiçbir zaman bölümü ertesi gün izlemedim açıkçası. Yamaç'ın oyunculuğu orada çok güzeldi. Ne?
Aras.
Tamam işte Aras'ın oyunculuğu çok güzeldi. Benim en sevdiğim oyunculukla en sevdiğim oyunculuğu bu arada o psikolojisinin bozulduğu ve kafayı yediği, bunu kaçırıyorlar. Sen bilmiyorsun, daha oralara gelmedik. Psikolojisinin bozulduğu, işte kafayı yediği, Aliço gibi davranmaya başladığı bir sezonu var onun.
Hı.
Ya 3 ya 4 hatırlamıyorum. Erdenetler'den sonra sanırım. Mesela o oyunculukla Mahkum'daki Barış Yesari'nin oyunculuğu birbiriyle yarışır bir oyunculuk.
Barış Yesari. Yani Aras oynayabilirdi Barış Yesari.
Gerçekten
Bence oynardı o. Çok güzel oynardı bu arada.
tabii canım zaten Aras'ın Çukur'da da delirme sahnelerini falan gördüğümüzde gayet hoş bir his uyandırıyor insanın içerisinde. Yani bir gaza getiriyor insanı, anladın mı? O mesela kulaklık takıp müzik çalarken adam dövmesi falan muazzam muazzam, hani gaza getiriyor insanları.
<laughs> Mükemmel ya gerçekten.
Bir de Çukur'da sevdiğim diğer bir karakter de Aliço.
Aa, zaten mükemmel bir oyuncu.
Muazzam bir oyunculuk yeteneği. Buyurun lütfen. Oturun lütfen. Hoş geldiniz lütfen.
Aliço'nun oyunculuğu da muazzam. Cumali renk katıyor diziye.
Kesinlikle ya.
Ama baktığımızda yine bir zemin var. Bu zeminde bir mantık çerçevesi içerisinde ve bir düşmanlar silsilesi var ve her sezon farklı bir düşman görüyoruz biz.
Mantık çerçevesinde.
Ve hikayeyi tamamen işliyorlar. O düşman ondan sonra ortadan kalkıyor. Burada Deha ile karşılaştıramayız zaten bunu. Çünkü Deha'da yüzlerce oyuncu var. Hani ekran karşısında sürekli birinin izliyoruz. Mesela işte Esme gitmeden önce bir iki bölüm biz full Esme izledik.
Ama zaten şu an senaristte onu görebilirsin. Bir karakteri çıkaracaksa diziden son bölümü ona ithafen yazıyor. Ben o yüzden şu an Onur Saylak için biraz korkuyorum <laughs> açıkçası.
Saçma ama mesela ben onu izledim. Ben mesela Esme izlemek istemiyorum ya. Ben orada
Var ya seni çok fena linç ederler şu an, ben söyleyeyim ya.
etsinler, etsinler.
Ben demiyorum arkadaşlar. Genel izleyici.
Çünkü ben genel izleyiciyim, anladın mı? Mesela son bölümde babaanne.
Abi
Gülfidan mıydı? Babaannenin adı.
bilmiyorum babaannenin adını.
Cavidan.
Ha, Cavidan.
Mesela Cavidan Hanım bir önceki bölüm
<laughs> İntikam.
ne oldu ya? <laughs> Cavidan Hanım bir önceki bölüm işte bunun intikamını alacağım gibi bir cümle sarf etti orada ve ben o kadar merak ettim ki ne yapabilir diye. Çünkü lan senin gerçek oğlun seni terk edip gitmiş.
Aşkım böyle deme. Devran'ın planlarını dinler böyle. Gider İskender'e anlatır.
Ha, evet mesela ben ondan çok korkmuştum biliyor musun? Son planı yine Deha'yı gömeceğim birazcık.
Ya göm çukuru evet.
Çukuru öveceğim burada. Mesela Çukur'un fragmanlarına baktığın zaman bir diyalog ve farklı sahnelerden bölümler görüyoruz. Dün sen bana Deha'nın fragmanını izledin. Bir önceki bölümün sonunu koymuşlar.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Bak düşün, psikolojimi bozdu. Dizi bile psikolojimi bozuyor.
Bu arada ondan da bahsedeceğim. Benim kocam çok çakal ve beni çok iyi tanıyor. Şimdi Deha fragmanın ortalama geleceği saatleri tahmin ediyorum. Çok önemli bir telefon gelmiş gibi sinsi sinsi masadan <laughs> kaçtım. Karaoke'ye gitmiştik ailecek falan. Çaktırmadan böyle gittim kapının önüne, Deha'nın fragmanı izliyorum. Geldi böyle, bu da bakıyor hemen arkadan. Ne olmuş ne olmuş? İzlettim. Sonra sövdük ve içeri geri döndük.
Evet. Şunu söylemeye çalışıyorum. Fragman çekmeye uğraşmamışlar bile. Biten bölümün devamından bir sahneyi koymuşlar. Alın bu size fragman diye. Ben hiçbir şey görmedim ki o fragmanda. Neyi merak edeceğim?
Yani bunu önümüzdeki hafta Deha'da diye verebilirdin. Zaten çekmiş olmalısın mantıken.
Şimdi ben Deha'yı biliyorsun. Çok severek başladım Deha'ya.
Evet.
Muazzam ilgi de duydum bu arada.
İlk bölümü evet.
İlk iki bölüm, üç bölüm çok iyiydi. Ama olay bir yerden sonra o işte Bora'nın intikamını almaktan çok nereye bağlanacağı belli olmayan bir dizi haline gelmiş oldu ve biz her bölüm farklı bir şey izliyoruz.
Evet.
Bunlar bir altın kaçakçılığı yapıyorlar. Bir para aklamaya çalışıyorlar. Ne bileyim bir öğretmen oluyor, bir işte okulda hocalığa başlıyor, bir şeyler yapıyor.
Bir polise çalışıyor.
Mesela İmre neden şu an ev hanımı?
İmre dediğimiz karakter yurt dışından mücevher alıp getiren, işte bir şeyler taşıyan bir insandı. Şu anda ev hanımı gibi evinde oturuyor. İşte Deha diyorum ya. Devran nereye giderse peşinde kuyruk gibi geziyor mesela. İmre böyle bir karakter değil ki, baktığın zaman baskın, burnu havada bir karakter olması lazımken İmre'yi böyle küçülttüler küçülttüler, kibrit kutusuna sokacaklar, az kaldı yani.
Değil.
Bir uyuşturucu baronu var, tamam mı? Yaşlı amcanın adını unuttum.
İhsan.
İhsan'ın bir uyuşturucu krallığı var. İşte kara para, işte bahis mahis bir krallık var. Ve 26-27 belki de 30 yaşında bile, dizideki yaşını bilmiyorum şu an.
27 Devran.
Devran dizide 27 yaşında mı? Tamam, Cesur 6 yaş küçük olduğuna göre 21 yaşında.
27 yaşında. Bir dakika, o konuya girme. Teknik olarak Cesur Devran'dan bir yaş küçük.
Tamam.
<laughs> Karakter tanıtım.
Tamam. 26 yaşında bir çocuk bir uyuşturucu baronunu parmağında oynatıyor. Ve bütün malına, mülküne çökmeye çalışıyor ve bunlar da buna boyun eğiyor.
Yapar.
O kadar saçma bir düzen ki yani.
Çok saçma. İhsan ne oldu?
Mesela İhsan'ın aşireti vardı.
Ha.
Aşiretinden kimseyi göremedik. Bir İhsan'ı gördük, bir kargayı gördük, bir de ölen neydi?
Karga, İhsan hakim.
İhsan'ın oğlu Hakim. Hakim'i gördük. Bu kadar. Başka ben...
Ama öyle deme, karga dövmeli adamlar gördün sen. Cesur'a biat ediyorlardı.
Mesela o da saçma.
Ya bu
Hani bunlarda töre, namus, intikam vardı.
arada bak, senin aşiret reisini dediğin gibi 25-26 yaşında veletler çökertti, elinden imza aldı, bir şeyler yaptı.
<laughs> Evet.
Ben saldım, izlemiyordum artık oraları da. Cesur bir şekilde halletti yani.
Evet.
E abi iki tane oğlun vardı, onların hepsi öldü. Nerede bu aşiret?
İşte yok, aşiret yok.
Yok.
O kapıda bekleyen adamlar aşiretten adamlardı. Cesur bunlara daha fazla para verdi diye bu kendi aşiretlerini sattılar. Yani namus böyle olmaz.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim.
İntikam da böyle olmaz.
Kuduz'u da harcayacağını düşünüyorum. Zaten söylemiş herhalde son bölüm. Tam bilmiyorum. Dediğim gibi çok izlemedim ben son bölümü de. Cesur demiş Kuduz bir süre olmayacak buralarda falan.
Evet, kaçtı. Mesela Cesur niye kebapçı açtı?
Ve niye kapandı? Ne oldu o kebapçı şu an?
Saçma saçma şeyler. Veya işte biz niye başrollerin şeyini göremiyoruz?
<laughs> Ağlayacağım sinirimden.
Mesela Cesur Devran'la savaşıyor ama Devran başkalarıyla savaşıyor saçma bir şekilde. Deha hakkında konuşulacak çok şey var ama artık övmek değil gömmek gerekiyor bence.
Çok. Ama işte çok sevdiğim gerçekten bu arada Taner Ölmez, Uğur Polat, Aras Bulut, hani ben ilk böyle kadroyu gördüğümüzde biz böyle wow dedik hani. İlk bölüm izlediğimizde de yine wow dedik bu arada. Ama bir yerden sonra
İskender'i artık bu kadar kötü yani kötü olarak görmememiz gerekiyordu ya. Hani bir ara bir düzelmeye başlamıştı dedim. Tamam bak şimdiden sonra bu oturur. Artık bunlar işte baba oğul ve diğer kardeşler, dayılar falan Böyle bir teşkilat olurlar ve büyük bir mafya çetesine döner olay, bir mahalleye döner artık.
Ya tabii canım bak senarist
Çukur gibi bir şeye bağlarlar diye düşünüyordum.
Vartolu'yu nasıl affettiler?
Sonra bir daha gitti.
Bağırlarına bastılar, abi kardeş oldular, devam yapılabiliyor yani bu.
Cesur'u da affedip aralarına alabilirlerdi.
Seyirci bunu evet kabul ederdi. Bu arada zaten ben ilk başta şey düşünmüştüm. Olması gereken de bence oydu da bu arada. Cesur ve Devran birlik olup İskender'le savaşmalıydı.
Bak o da çok güzel bir senaryo olabilirmiş bu arada. Şu an düşündüm, çok daha güzel olurmuş.
Olması gereken oydu. Cesur mesela çaktırmadan Devran'ı böyle biraz da ezikleyerek ya sen dehasın da bak İskender şunu yapıyor diyecekti mesela.
Tabii yani çünkü Cesur İskender'i A'dan Z'ye tanıyor.
Ve nefret ediyor.
Evet, nerede ne yapacağını, hangi hamleyi yapacağını, kimlerle iletişime geçeceğini biliyor. Devran da kafasında bitirme planı uygulayabiliyor. Baştan mı alayım? <laughs> Şimdi ben en son... <laughs> Oğlum niye patlıyorsun, salak mısın?
Çok deha dedik. Benim psikolojim kaldırmıyor dehayı. <laughs> Ağlayacağım.
<laughs>
Evet, şarjlarımız bitti. Biraz da gülme krizlerine girdik. Bu sebeple küçük bir ara vermemiz gerekti. En son İhsan'ın Cesur'u kurt... <laughs>
Hayır. Cesur'un İhsan'ı kurtarmasının saçma olduğu.
Bu cümleyi kaç kere daha kuracağım?
Tamam.
Cesur'un...
Cesur'un İhsan'ı kurtarmasının saçma olduğunda kalmıştık.
Evet, saçma.
Sonra gülme krizlerine girdik ve çözemedik mevzuyu. Şu anda bitirmiş bulunmaktayız.
Saçmaydı. Bu mu yani? Bunu mu söyleyecektin?
Evet, çünkü bir mantığa uymuyor. Deha'nın fragmanları çok kötü. Sen bir Deha fanı olarak ben sana bunu söylüyorum.
Sen bir deha fanı olarak ben sana bunu söylüyorum.
Bölümün içerisinde en merak edilen sahneyi veriyorlar fragmanda. Bölümü izlemene gerek kalmıyor zaten saçma bir şekilde.
Tabii bak geçen hafta İskender'in ayaklandığını ilk fragmanda verdiler ya.
Veya
Şok oldum. Ya ben şok olmadım da genel olarak üzüldüm yani. Benim istediğim, senin de istediğin bu. Bunu da bahsedip kapanışı yapalım artık. Aras'ı ve Tolga Sarıtaş'ı, Aras Bulut İynemli ve Tolga...
Solga Tarıtaş değil. Tarısaş. <laughs>
<laughs> Aras Bulut İynemli ve Tolga Sarıtaş'ı abi kardeş olarak, düşman abi kardeş olarak bir dizide başrol yapabilecek tek bir yapımcı, bir senarist, bir yönetmen yok mudur arkadaşım ya?
Ve bu yine ay yapımı olur muhtemelen.
Yani yıllardır bunu bekliyorum ben ve yani eşim de, ona da anlattım böyle bir şey olsa ne güzel olur değil mi diye. O da çok hep rakip oluyorlar çünkü bak hep aynı gün işte biri şu an teşkilatta, biri Deha'da rakipler. Biri Söz'deyken biri Çukur'daydı rakipler. Yani ama bunlar abi kardeşi ta işte Muhteşem Yüzyıl zamanı abi kardeş oynadılar.
Ben hiç izlemedim mesela Muhteşem Yıldız'ı.
Sen yani bilen bilir ama biri Şehzade Beyazıt'tı, biri Cihangir'di ama o yetmedi yani şimdiki halleriyle bir abi kardeş, hatta mümkünse düşman abi kardeş de olabilirler. Böyle biraz içeride tarzı. Ben çok istiyorum yani.
O zaman bitirelim.
Artık bitirelim. Yani siz muhtemelen 20 dakika falan izleyeceksiniz video ama şu an biz 1,5-2 saattir falan muhabbet <laughs> ediyoruz.
Evet.
Bütün dizileri <laughs> gömdük. Harikayız.
Bu video tarzını da dizi dizi yapabiliriz istersen.
Teşkilat, söz. Bak Mucize Doktor'u beraber yapabiliriz. Beraber izlediğimiz dizilere beraber yargı olabilir.
Yargı,
Evet, mahkum olabilir.
Ayşegül.
Onu yaptım ben. Ağlıyorum o videoda hem de.
Hmm, yazık.
Yani yapabiliriz. Ya, beraber, çünkü dediğim gibi dizilere bir kadın bakış açısı, bir erkek bakış açısıyla bakmak güzel bir konsept olabilir. Çünkü benim bakış açım genelde fan gözüyle olduğu için ya oyuncuyu çok seviyorum.
Hı hı.
Dizi ne kadar saçmalarsa saçmalasın bir yerden övecek bir şey buluyorum genelde yani. Ama hani birinin de gerçekçi bir yerden ele alması gerekiyor. Sizlerin de yorumlarını mutlaka bekliyoruz. Beraber okuruz zaten. Ne düşünüyorsunuz bu diziler hakkında? Hani benim bakış açım mı daha size yakın geliyor, onun bakış açısı mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.